Feodalite ve kapitalizmi başarılı bir şekilde eleştiren Züğürt Ağa filmini başka gözlerle seyretmenizi sağlayacak detaylar. Züğürt Ağa, Şener Şen'in komedi oyunculuğunun yanı sıra oldukça başarılı bir dram oyuncusu olduğunu gördüğümüz karakterdir. Ve buradaki Ağa, daha önceki Şener Şen ağalığından çok farklı bir boyutta ele alınmıştır. Züğürt Ağa, modern Türkiye tarihinin en önemli kırılmaları kabul edilebilecek 24 Ocak kararları, 12 Eylül darbesi ve ANAP iktidarı sonrası çekilmiş, toplumsal yapıdaki sarsıcı değişim karşısında yalpalayan bir ağanın nasıl başarısız olduğunu gösteren 1985 tarihli sinema filmidir. Filmin Haraptar Köyü sahnelerinin çekimleri 1985 sonbaharında Şanlıurfa'ya bağlı Sultantepe köyünde gerçekleşmiştir. Filmde herkesin bir ismi olmasına rağmen, Şener Şen'in canlandırdığı Ağa karakterinin bir adı yoktur. Halbuki babası da bir ağadır ve ismi Abdo'dur. Çünkü film bize ağayı birey olarak değil statü olarak tanıtmayı seçmiştir. Film aslında Yavuz Turgul'a Ertem Eğilmez tarafından ısmarlama bir senaryo teklifi olarak gelmiştir ancak Turgul o kadar iyi bir toplum bilimcidir ki, dönemin tüm kırılma noktalarını ve zorluklarını muhteşem bir eleştiriyle işlemiştir. Yoksul ve muhtaç köy halkını din istismarı ile kandırmak, filmin en belirgin temasıdır. Ağa ile karşı karşıya gelen Şıh'ın, köylüleri cennetten tapu vaadiyle kandırması, insanların din ile sömürülmesini oldukça çarpıcı bir örnekle göze sokar. Üçün biri ve hıyar ağası gibi argo tanımlar, film ile birlikte toplum tarafından öğrenilip sıkça kullanılmaya başlanmış kelimelerdir. Ağanın en büyük hobisi onun deyimiyle, güleştir. Her güreşten sonra ziyafet verileceğini bilen köylü, mutlaka ağaya yenilir çünkü onların derdi galibiyet değil, bedava yemek yemektir. Kendini her seferinde şampiyon hisseden ağanın ise bu durumdan haberi bile olmaz. Filmin başından itibaren gördüğümüz o körüklü çizmeler, ağanın havasını bizlere anlatan en net objelerdir. Sonrasında elden çıkarttığı çizmelerin yerine giydiği tuvalet terlikleri ve terliklere yakıştıramadığı ayakları, bükülen parmakları mecburiyeti ve mahcubiyeti çok güzel anlatır. Züğürt Ağa'nın kurak topraklara bakarak Tanrı ile monolog yaptığı sahne ise köyden kente göçün, çaresizliğin dile gelmiş en yalın örneğidir. De ama ne oldu da değişti?
Birimiz bir bok yedik ama kim? Ben?
Günahı boynuna babadan şüpheleniyorum. Yoksa garezin bana mı? Niçin hiçbir şey eskisi gibi değil? Kurban olduğum ver şu rahmeti. Ben karı isteyem, repliği ile yıllarca hatırlanan Abdo Ağa'ya hayat veren Bahri Selin, filmde sadece 64 yaşındaydı.
Bir ağa çocuğu olan ve hayata ağa olarak gelen adamın, domates satarkenki iş bilmez nezaketi, utangaçlığı yine Şener Şen'in müthiş bir oyuncu dehası olduğunu gösterir. Ayağında tuvalet terlikleri, üstünden kalkmış ağalık yükü ve bildiği en iyi işi yapmanın rahatlığı ile Züğürt Ağa çiğ köfte satarak kaybolur bilmediği çılgın bir memlekette.
Bize de böyle bir başyapıta
Sahip olduğumuz için emeği geçen herkese minnet duymak düşer.